Ersan aynen, ben de açılmıyor. Açıyorum şey diyor. Bu hile olarak algılıyor açıyor.
Ersan'dan.
Ersan.
Ersan bir tek
Neredesin Ersan?
al şu pezevengin
Bak bunu
Ha iyi.
de bunu var.
alın var.
Söyle canım neredesin?
Aeros'u kesmenin en kolay yolu hile açmaktır.
Çayros, Çayros.
Ha, aynen hoca.
Kanki maviye gidelim ya. Hile açtı burada.
Dur dur videoyu alsın.
Ya sanki maviye gelmeyecek. Hiç olmazsa videoyu çeker atarız.
Yok la ben. Ama.
Hop Ersan'ı kesiyor. Bırak dalma, bırak dalma. Kessin. Hileyle bir kessin. Hepimizi kessin bırak. Ya kesmeyin de adamı. Hepimizi bir kessin hileyle.
Cengo dalma Cengo.
Kessin bırak vurmayın. Ersan sen de al videoyu.
Yok oğlum ben ustayı kestirmem oğlum ben.
He. Yeter bu video. Tamam hadi gidelim.
Kessin sizi.